Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Agrotech Teknoloji'yi inceleyeceğiz. Agrot'ta son durum ne? Kısa vadede, uzun vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat grafiğine bakıldığında halka arz sonrası güzel bir çıkış yaparak burada yatırımcısına güzel bir getiri sağlamış. Devamında da düşüş, tepki, tepki sonrası fiyatlar tekrar desteğe çekilmiş, destek üstünde kalamamış. Burada görüyorsunuz zaten oluşan satışlarla da fiyat on altı yetmiş dokuz bölgesine kadar gerilemiş. Cuma günü de yüzde sekizin üstünde bir yükselişte on sekiz kırk beş seviyesinden günlük kapanışını yapmış. Şimdi şuradaki satışlar arkadaşlar tamamen yatırım fonlarının yaptığı satışlar, yüz beş milyon üstünde bir satış gerçekleştirir ki bu da piyasa sığ olunca maalesef e, aşağı yönlü fiyat hareketi hızlandı ve yaklaşık bu düşüş sonrası yüzde kırk beşin üstünde bir geri çekilme kaydetti. Bu düşüş sonrası şirket bu bölgede bir alım açıkladı. Alım sonrası tabii ki ilk etapta pozitif fiyatlama olurdu. Ardından satış. Ancak burada on altı yetmiş dokuz şimdilik destek olarak tutunmasının ardından da tekrardan pozitif bir mumla günü kapattık arkadaşlar. Genel olarak bakıldığında önden yüklemeli bir primlenme söz konusuydu. Burada satışlarla beraber biraz daha kendi makul fiyatlarına doğru geri çekildi. Buralardan alınabilir mi? Evet, isterseniz alsat yapmak için alabilirsiniz. Zaten hissede ilk etapta yirmi dört yirmi beş bölgesine doğru bir tepki yükselişi görmemiz mümkün. Ancak burada E M A'ların üstünde kalamazsak maalesef yukarı yönlü hareketler devam etmeyecektir. O yüzden alsatçı, kısa vadeci arkadaşlar ya da trade etmeyi düşünen arkadaşlar on altı on yedi bölgelerinden isterse risk alabilir ve yirmi dört yirmi beş bölgesinden satabilir. Ancak buradan risk alıyorsanız arkadaşlar düşüş tam olarak bitmediği için her ne kadar şuradaki alçalan kanalı, yani bu sert satış sonrası şirketin geri alım açıklamasıyla birlikte bu kanalı kırmış olsa da arkadaşlar düşüş bitmedi. Yani kısa vadede şurada gördüğünüz gibi tepki gelip fiyat tekrardan desteğe çekilebilir. O yüzden burada kısacılar alsa için, trade için risk alacaksa şurada on beş seviyelerini stop loss seviyesi olarak kabul etsinler. Fiyat zaten çok fazla gideceği bir noktası da açıkçası kalmadı ama yine de beklemek istemeyenler stop loss yapabilir. Toplama yapmak isteyenler de on altı on yedi bölgesinden düşüşlerin devam etmesiyle birlikte on üç on dört bölgesine doğru bir geri çekilme de mümkün. on altı yetmiş dokuz desteği kırılırsa, destek kırılırsa bir miktar daha satış baskısı olabilir. O da bizi on dört on üç bölgesine götürecektir. O yüzden isteyen iki kademe şeklinde alır, isteyen al sat için alır veya hiç risk almaz, biraz daha fiyatların durulmasını bekleyebilir arkadaşlar. Dediğim gibi buradan ilk etapta oluşacak şey tepkidir. Tepki sonrası eğer yirmi dört yirmi beş üstünde kalabilirse o zaman trend tersine dönebilir arkadaşlar. O da bizi otuz üç otuz dört bölgesine götürecektir. Yani burada kısacılar isterse tepki oynar, buradan satar. Fiyat yirmi beşin üstünde kalabilirse de otuz üç otuz dört bölgesi hedef olacaktır. Bu bantın üstüne çıkamazsa yükseliş hareketi devam etmez. Yani burada gördüğünüz üstteki rakamları bir süre unutmak gerekiyor arkadaşlar. Önce tepki, tepki trendi dönüp dönmeyeceği çok önemli. Buralardan satışlarla fiyat geridir. Şurada gördüğünüz gibi tepki sonrası bu satışlar eğer bu bölgelerde yani yarısı kadar bir geri çekilme kaydedebilirse o zaman bir trend oluşturmuş diyeriz. Ancak tekrardan desteğe gelirse arkadaşlar buradan yine isterseniz alım yapabilirsiniz. Kısada yirmi beş üstü pozitif, yirmi beşin üstünde kaldığı sürece de otuz üç otuz dört bölgesi hedef olacaktır ki bu da size orta vadede şurada göstereyim bakın yüzde yüze yakın bir getiri sağlamış olacak. O yüzden bu dirençleri yakından takip edin arkadaşlar. otuz üç otuz dört bölgesi geçilirse yükseliş hareketi ilk etapta kırk yedi, devamında da uzun vadede özellikle yetmiş sekiz seksen bölgesine doğru sürebilir arkadaşlar. Agrot aslında kısa ve net bir şekilde bu kadar. Yani burada bir destek oluşmuş. Destek kırmadığı sürece tepki gelir. Tepki sonrası otuz üç otuz dört seviyesi hedef olacaktır. Bura geçilmezse kalıcı yükselişler oluşmaz. Burası geçilebilirse uzun vadede kırk yedi ve yetmiş sekiz bölgesi hedef fiyat olarak takip edilebilir arkadaşlar. Agrot bu şekilde, cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.